Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz. Ve hemen başlıyoruz. Ve arkadan da diğer yapacağım şeye hazırlanıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen diğer videomu hazırlayayım şuradan. Bilgisayardan. Tamam. Giriş yapılırken hemen ödülümüzü alalım arkadaşlar yani. Arkadaşlar ismimi söyleyeyim. Benimle oynayabilirsiniz. S P Cılan iki. Gördüğünüz gibi şurada S P Cılan iki yazıyor. İşte arkadaşlar bu benim. Ve hemen maçlara başlayarak başlayalım arkadaşlar. Maça başla. İnşallah yeneriz. Bakalım yüz milyonumuz gidecek çünkü. Bilgisayar yeterse bugün elektrik adam falan da çıkıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yenilikler geldi. Ve ben şu küçük kaleyi de alayım hadi. Devam ediyorum ve M Fatih iPhone'dan oynuyor. Yok. Ay spoiler. Hua! Allah bir sıfır gol. Yani yine bu taraf, ben bu tarafta çok kötüyüm. Arkadaşlar de devamını istiyorsanız lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Bir ailemizde kurulacak arkadaşlar. Ama ne kadar. Gel. Bütün mü yemiyor? Şimdi benim size bu kalecim var şimdi sen ne bok yiyeceksin? Ha, o kaleci gol mü yer? Arkadaşlar daha, daha fazla başarının devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ve daha fazla videoları izlemek istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın, yorum atmayı da. Bildiğiniz gibi Modlu Survival ve benzeri seriler çekiyoruz. Lan nasıl kırdın? Oh yeah, gol. Kaleci full kale, full kale. <laughs> Full kale. Gol. Arkadaşlar bunu yendik, o kesin. Uaa, sen kime karışıyorsun? Allah. Uaa, gol. Full defans, full defans değil tabii ki, saldırı da lazım. Ama şu an defans, defans. Pislik herif. Pislik. Neyse altı dört sorun yok. <laughs> yedi dört. Arkadaşlar bu rakip beni izliyorsa şu an onlara çok selamlarım var. Tabii Fatih. Sana selamlarım var kardeşim. Tabii bu videomu izliyorsan. Sana selamlarımı yolluyorum ve yendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kazanıyorsunuz paraları.
Hop. sekiz dört hemen yine bir yere bağlamak arkadaşlar. Yine klon kaleci, ekstra zaman, büyük kal yok. Büyük kafa. Niye ben harcadım ki ya? Bu kadar çok az param var zaten. Ya niye ben hep bu taraftan oluyorum ya? Nefret ediyorum bu taraftan arkadaşım. Ya Allah. Ee, hı, şak. Yavşak. Yavşak. Şun. Sen klon kalecim geç. Ben saldırıya sen. <laughs> Ya abi yani şeyimi, gücümü boşuna kullanmam için kendi kalesine attı arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaş. Great Ball, sen de Türkçen bunu izliyorsan sana selamlarımı iletiyorum bu videodan. Allah. Fışık. Tit, tit, tit. Adam mısın? Tata. Gol. Dediğim gibi selamlarımı sana da yolluyorum. Diğer kişiler gibi tabii ki videoyu izliyorsan. Arkadaşlar kendi arkadaşlarınıza, ailenize ve diğer kişilere de yapın. Yani bu aile siz haber verin. Onlar yok, onlar bilmiyorsa ona söyleyin. Öyle yani. Öyle bir dayanışma içinde oynayalım videolarımızı. Bu arada Gradbal beni yeniyor şu an. Yok, bir puan da olsa benimle eşit. Full defans olmak istemiyorum ama işte. Hoca bana defans bıraktırıyor. Lan lan lan. Oh yeah. Çıldırdım. Adam mı oldun? Allah belanı versin. Neyse yendik. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmeyelim, bir yerde alalım. Kazandın. Yok şimdi çıkış yap. Ne yapalım arkadaş? Sanki hiç taraftarım vardı.
Ee, arkadaşlar o zaman bir el daha yeter herhalde. Bir elde oynayıp bitirelim. Evet. Hemen başlayalım hatta. Maça başlayalım ve bu videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. O ekstra zamandan bayağı varmış. İskatare. Yine mi bu tarafa arkadaşlar, bu tarafa neden oynadığımı bilen varsa ve böyle bir şey değiştiriyorsa lütfen bana söyleyin. Yoksa ben bunda bayağı bir yeniyorum. Çok kasıyor ya. Çok donuyor seni pislik. Seni pislik oyun, seni pislik. üç bir. Dediğim gibi buna videomu izliyorsa selamlar. Hadi be, hadi be, hadi ya. Aa girmedi ha. Vallahi girmedi. Girdi aslında ama girmedi zaten. Hı, sen adam mısın? Adam mısın? <laughs> Allah belanı versin. Tokatladığımı mısınız? Biraz da defansif, biraz defansif, defans, defans. Şimdi gel. Ya o kadar küçük kale nasıl atıyorlar ya? Tamam, kendi kaleme atmayın bari. Bunu da ben kale. Yürü lan, yürü. Kereste müdür. Neyse, güzel bir şuttu. dört ama yedi dört yeniliyoruz. Ya sen arkadaşlar hack var. Yemin ediyorum bunda hack var. Ya da belki hack yoktu, ben yeniliyorum diyedir ama. İki tane taraftarım varmış lan. Senin yaptığın işin ben süla. Hadi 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 o girer. Allah'ın anasını, çıkıyorum çıkıyorum, yürü git git. Neyse arkadaşlar, bir dahaki online kafa bölümlerinde ay online kafa topu bölümlerinde görüşürüz. Hoşça kalın. Yorum atmayı unutmayın, abone olmayı ve başkalarına önermeyi unutmayın. Bay bay.